Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1486 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1486 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2382 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 2439 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 4763 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4877 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 9468 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9710 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 9776 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9924 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 9732 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9963 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 979 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1078 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1429 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1956 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.